Ben Önder Küçükerman, başında bir de profesör var. Türkiye'de endüstri tasarımı mesleğini kuran kişiyim. Mimar Sinan Üniversitesi'nde bu işe başladık. Şu anda Haliç Üniversitesi'nde devam ediyorum. Genellikle endüstrinin tarihi özellikleri, geleceğe aktarılmasıyla ilgili projeler ve kitaplar yaparım.
Çok teşekkürler hocam. Sunumunuzun konu başlığını söyleyip bir iki cümleyle kısaca özetleyebilir misiniz?
Konu başlığım Haliç'in bir sanayi mirası olduğunu, İstanbul Haliç'in bir sanayi mirası olduğunu, bunun nasıl korunacağı, gelecekte bu konu için neler yapmak gerektiğiyle uğraşan işleri yapıyorum ve üniversitedeki görevim bu.
Heritage İstanbul'a ilk defa mı katılıyorsunuz?
Evet, ilk defa katılıyorum.
Peki Heritage İstanbul'u nasıl buldunuz?
Son derece başarılı olarak görüyorum. Daha da önemlisi bugün bütün dünyanın ilgilendiği bu önemli konuyu başlık yaptığı için kendilerini kutlarım. Çünkü bu konu bugünlerde gittikçe önem kazanmaktadır ve bu fuarın birkaç sene sonrasının ne kadar parlak olabileceğini tecrübelerime dayanarak görüyorum. Herkesi kutlarım.
Çok teşekkürler. Ve bugün burada olamayan, olma şansını elde edemeyen insanlar için söylemek istediğiniz bir not var mı?
Heritage kelimesi aslında pek farkında olmasa bile üretim yapan, ne olursa olsun üretim yapan her kesimi üzerindeki bir sorumluluktur. Dolayısıyla bizim mirasla ilgimiz yok diyebilen olmayacak bir fabrika bile aslında haberi olmadan o mirasla ilgilidir. Dolayısıyla ümit ediyorum ki Heritage İstanbul çok geniş bir sanayi kesimini, çok geniş bir entelektüel insanları, çok geniş bir sanatçı kadrosunu ve çok geniş bir endüstri desteğini arkasına alacaktır. Öyle görüyorum.